Hindistan Udaipur'dan herkese selamlar.
Yeni bir videodan hepinize yeniden merhabalar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Udaipur'dayız. Udaipur şehir merkezini, gölleri, sarayları gezmeye gidiyoruz. Hadi buyurun siz de bizimle gelin. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler.
İyi seyirler. Turist.
Tam turistim değil mi?
Tam turistsin.
Yine kaosun içerisine düştük. Ama çok güzel bir yerde kalıyoruz. Tam şehir merkezindeyiz. Gördüğünüz gibi şu anda şehir merkezinin içine giriyoruz kapıdan.
Zaten Hindistan'da kapılara doyum olmuyor. Pushkar'dan beri de Ajmer, Pushkar ve Udaipur hepsi göl şehri.
Bak bunlar inekler için.
İnekler su içsin diye. Hello. <laughs> Burası da göl. Ama biz daha güzel kısımlarına gideceğiz. Burası sadece böyle koy gibi. Gölün bir koyu gibi. <laughs>
Bu arada Hindistan'da neredeyse tüm göller kutsal. O yüzden tüm bu dini ritüellerini bu göllerde gerçekleştiriyorlar ve etraflarında hep tapınaklar oluyor.
Evet, suların hepsi çok kutsal burada. Tuk-tuka bindireyim mi?
Tuk tuk mu?
Sonra deme karım beni tuk-tuka bindirmedi, kilometrelerce yürüttü, yordu beni.
Altı üstü bir kilometre ya, gideriz.
<laughs> Hindistan'da marketler genelde bu şekilde. Süpermarket istersek büyük şehirlerde AVM'nin yanında ya da içinde bir tane bulabiliyoruz. Ama çok sayıda bulmamızın imkanı yok. Süpermarket dediğimde işte A101 Şok BİM büyüklüğünde oluyor.
Aynen, daha büyük olmuyor. Ama bunlarda da her ihtiyacı karşılayabiliyorsun. Yani her ihtiyacı olmasa da en azından her şeyden bir çeşit bulabiliyorsun.
Evet, marka aradığında bulamıyorsun. Mesela bir fıstık ezmesinin özel bir markasını arıyorsan kesinlikle bulamıyorsun ama fıstık ezmesini buluyorsun. Turistik yerlerde de böyle harika Hindistan kıyafetleri oluyor ama bana bir tane kız arkadaş lazım alışveriş için.
Niye?
Sen benim canımı sıkıyorsun.
Allah Allah. <laughs> Nereden bulacağız onu?
<laughs> İşte bilmiyorum. Türkiye'den sipariş etmemiz lazım. <laughs>
Hayda.
Göle geldik. Burası da İstanbul gibiymiş ya. Çok güzel, mini İstanbul gibi. Karşıdaki güzel kafelerden birinde bir şey içmek istiyorum.
Olur, gidelim.
Yüzmek ister misin?
Çok isterim ama yasak.
Gerçekten çok ister misin? Şöyle bir bak.
Yosun dolu.
Ayaklarımızı yere basmadınca sıkıntı olmaz ya.
Sanırım burası Hindistan'da huzur bulduğumuz yerlerden biri oldu.
En başı olabilir. Gerçi Puşkar var. Puşkar'da da iyi vakit geçirdik.
Ama Pushkar'da gölün kenarına inip böyle gölle yakın temasta bulunamıyorduk. Ya da manzarayı çok iyi göremiyorduk. İyi kafelere oturmadığımız sürece. Bence iyi kafelerde de hep yüksekte kalıyorduk. Şu an aldığım zevki hiçbiri vermiyordu.
Şu köprüyü yürüyüp karşıya geçeceğiz birazdan.
Arkadaşlar havadaki kuşun büyüklüğüne bak. Araba kadar büyük.
Onu nasıl göreceğiz ki biz?
Geliyor buraya.
Vallahi görüyoruz şu an.
Filler çok güzel.
Karşı taraftaki köprüyü görüyorsunuz. Dün gelirken oradan geçtik. O yol araçlar için. Burası ise yayalar için. Şurada güzel bir turnike sistemi var. Manuel turnike sistemi. Önce kapıyı açıyorsun, giriyorsun, sonra kapıyı kapatıyorsun ve çıkıyorsun. Dedik ki bu göl kutsal. Evet, kutsal ritüellerini de şu taşlarda gerçekleştiriyorlar. Bakın gölün kenarında merdivenler var. Sabah erken saatte buraya geliyorlar. Ellerinde böyle bir kapla. İçerisinde gül yaprakları oluyor. Aynı bakın görüyorsunuz şurada da var. Onları suya bırakıyorlar ve dilek diliyorlar.
Eğer buradaki rahiplerle dilek dilemek isterseniz sizden 1000 rupi mi alıyor?
1000 rupi alıyorlar.
1000 rupi de yaklaşık 12 dolar.
<laughs>
<laughs> 12-13 dolar civarında.
Evet, turnikemizi görelim.
Tabii ben zayıf olduğum için buna dokunmadan da çıkabiliyorum.
Normal şartlarda işte böyle duruyorsa önce açıyorsun, geçiyorsun, kapatıyorsun, geri çıkıyorsun.
Evet. Sen şişko olduğun için geçemedin.
No, thank you. Evet, bir kapıdan girdik, öbüründen çıktık.
Böyle yol kenarlarında küçük tapınaklar da var. Hatta bütün evlerin içinde böyle küçük tapınaklar var. Ne harika şeyler.
İşte motorlu olunca bunları taşıyamıyor insan.
Taşısan da kırılır. Türkiye'deki gibi güvercinler her yerde var. Bence saray o taraf. Ama bu tarafta parçası olabilir tabii.
Şu olabilir. Ya da şu ya bence.
Bu mu diyorsun? Bu biraz tapınak benzeri bir şeye benziyor. Benzeri bir şeye benziyor ne demek?
Tapınağa benziyor. Burası saray değil, müzeymiş. Müzenin de devamıymış. O yüzden biletli giriş varmış. Sarayın da öyle ama sarayı gezmek 3 saat alıyormuş. Müze çok güzel görünüyor. Zaten dışı da müzelik olduğu için. Şuradan şöyle bir baktık. Saraya doğru yürüyeceğiz. Bakın bu duvardaki resimleri çizen kişiyle tanıştık. Hello.
Şu an bayağı meşgul.
<laughs> Evet.
Hello, what is your name?
Hello.
My name is Lala.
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 Nice to meet you, Lala.
Nice to meet you.
It's very good picture. This one.
This is done by ma'am.
Very good art, sorry.
Thank you so much. And I show you my more collection in the outside.
Okay, we
Okay,
Let's come.
can go.
we can go.
Babası, amcası, hatta dedesi bile böyle duvar boyama sanat işleriyle uğraşıyormuş. Gelip bizimle tanıştı. Biz de bunu onun yaptığını öğrendik. Harika değil mi? Şimdi onun çizdiği daha fazla resmi görmek için gidiyoruz. Hemen girdiğimiz alanın yanında bir dükkana geldik. Yani doğru mu söylüyor emin olamadık onu ben çizdim derken. Çünkü bize bunları satmak için de söylüyor olabilir. Ama belli ki bunları o çizmiş. Ve gayet başarılı işler.
Bunlar da.
This is I make today for elephants today.
Today. Wow.
This morning we make elephants.
Looks very nice.
And he's my father.
Namaste.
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 Ram Ramza.
How are you? Good.
Good,
Good, thank
Yeah.
thank you.
you. How are you?
Please, you can have a seat. I will explain you technique, very interesting to see.
Okay.
Please.
Okay. Bize çizim tekniğini gösterecekmiş belki.
Hı hı.
İpeğin üzerine çizim yapıyormuş. Ve çok güçlü boyalar kullandığını söylüyor.
There.
Evet, bu ipeğin üzerine zaten boyanın tutunabilmesi için gerçekten güçlü
Then the color I will use
Güçlü olması gerekiyor.
olması gerekiyor. Bak.
like the stone colors, like the natural color. You can see how feel very heavy.
Renkleri de doğadan alıyor. Wow.
That's the stone colors, like the natural color.
Bakayım. Oo, bayağı ağır.
Sometime I am going in my village, then they take the color in the mountain.
Wow.
Then the color I will grind 50% water and 50% gum.
Hı hı.
Tree gum, you know tree gum? Bamboos, tree gum.
Yes, we know, we know.
Yeah. Then I can grind 5 hours, 6 hours. I have a 7 basic color. I want more color, then the mix the color.
Hı hı.
Like yellow from sunflower, white from seashell, black on carbon.
Hı hı.
Blue color is lapis lazuli color, like indigo color. This one
Oh, sorry.
is making the polish, like the polish.
Hı hı.
Aha, parlatmak için.
Vernik gibi parlatıyor.
Yeah, painting finish, then I make the polish, the shining, then the painting, the shining.
Hı hı,
Hı hı.
Yeah.
it's good.
There's three animal of the Rajasthan: Lake Palace Udaipur, Jaipur Wind Palace, and Jaisalmer Fort.
Wow.
Horse for power, elephant for good luck, camel for love.
Hı hı.
You know why is camel for love?
Why?
Because camel mouth are very bad smell. If you love the camel, you can love anyone.
Oh,
Yeah,
Okay.
<laughs> okay.
yeah.
Güzel bilgiler aldık ve güzel bir ev süsü olurdu bizim için. Evin bir köşesinde durması harika olurdu ama evet, çok güzel olurdu.
Tablo olurdu yani, güzel bir tablo olurdu.
Ama taşıyamayız gerçekten. Kesinlikle bozulur o. O yüzden almak istemiyoruz. Bu arada çocuk belki o resimleri çizmemiş olabilir. Belki de gerçekten çizmiştir. Emin değiliz. Ama müşteri yakalayıp babasına götürüyor ve tekrar alana geri dönüyor ki yeni müşterileri yakalamak için.
Müşterileri yakalayabilsin.
Evet.
Güzel taktik.
Evet, bence de iyi.
Güzel işlerdi.
Sarayın önüne geldik. Kokonatımızı aldık.
İçe içe gezmeye devam ediyoruz.
Bu seferki çok lezzetliymiş.
Önceki iyi değildi.
İyi değildi, bunu ben seçtim biliyor musun?
Gerçekten mi?
Adama dedim ki en büyük olanı bu, bunu ver bana dedim. O da tamam dedi. İyi mi bu falan dedim, anlamamazlıktan geldi verdi. İyiymiş.
Böyle hazırlıyorlar, pipeti de takıp veriyorlar.
Çok güzel ya.
Saray da tam arkamızda.
Her gün böyle coconat yersem, bir sol kolumla bir sağ kolumla taşırsam, biraz da yaylanırsam bayağı bir kaslarım şişer bak.
<laughs>
<laughs>
Su Hindistan bizi çok zayıflattı be.
Yani her gün bamya, brokoli, coconat.
Çok sağlıklı besleniyoruz.
Gerçekten öyle. Köprüye geri döndük çünkü o tarafta oturma yeri bulamadık. Şimdi şuradaki kafelere gidiyoruz. Sanırım buranın en güzel iki kafesi de onlarmış.
Hem biraz oturacağız, dinleneceğiz, hem bir şeyler içeceğiz, hem de manzaranın keyfini çıkartacağız.
Ah Berkay Bey, sizden de keyiflisi yok.
Bakın az önce karşıdan çekmiştik buraları. Daha da yaklaştık. Şu ortadaki yine tapınak. Karşıdaki ise bir otel. Buranın en lüks oteliymiş. Kendine ait bir adası var ve aynı zamanda gemiyle gidip geliyor müşteriler. Bizim kaldığımız evin tam yanında bunun girişi.
Peynirli ve sarımsaklı nan sipariş ettim ben. Çok lezzetli. Sarımsaklı şeyler özellikle Hindistan'da daha bir lezzetli oluyor. Bilmiyorum, bana Türk lezzetlerini mi hatırlatıyor nedir? Berkay burayı pis bulduğu için hiçbir şey yemiyor. Benim için sorun yok.
Az önce bir kova suyu şu gölden aldılar. Ne için acaba?
Umarım tuvalet içindir. Bak o çocuk. Ha bak onun için almış.
Hayır ya, maviyle aldı o. Mavi kovayla.
Karşıda da çocuklar öyle yüzüyor, bir şeyler yapıyor.
Buradan gözükmüyor muhtemelen. Oyun oynuyorlar. Afiyetler olsun soğanım.
Ben lezzete odaklanıyorum.
Odaklan.
Kaçma dur.
Gel gel.
Şimdi çatıya çıkıyoruz. Şimdi size şehri göstereceğiz. Tabii ki biz kendimiz de bakacağız.
Evet, şehir gezimizden sonra eve geldik. Evde hummalı bir çalışma var.
Bakın ne yaptım.
Ne yaptın yine?
Burası vejetaryen bir ülke ve et, tavuk, hiçbir şey kullanamıyoruz. Bize dedik ne yapabiliriz acaba? İran'da da bunu vejetaryen bir arkadaşımıza yapmıştık. Şimdi ikinci kez yaptık. Beşamel soslu karnabahar.
Karnabahar.
Nasıl üçe bölürüm? Bölerim. Bölürüm.
Yaparsın sen bence. Pizza gibi düşün Su.
Üçe üçe.
Dörde bölündü biraz ama. Neyse. Büyük olanı ben yerim.
<laughs> Bu senin için yapılmadı biliyorsun değil mi?
<laughs> Bir şey daha var, bir şey daha var.
Nedir?
Kek.
Ha, kekte yaptık. Bakın bu kesilmemiş hali. Kaplarımız küçük olduğu için iki parça yaptık. Bunu çoktan yedik bile.
Şöyle üzerine çikolatalı falan bir şeyler de yaptık.
Evet, bir de onu deneyelim dedik. Neyse, ben çok acıktım.
Vallahi bugün menü çok sağlam. Şunu da göster.
Bu arada ev sahibimiz de boş durmadı. Bize yemek hazırladı tabii ki. Bu da Hindistan yemeği. Yanında daldır muhtemelen.
Neydi bu, dal mıydı?
Çok çeşit dal var. Bir restoranta gidiyoruz. 20-30 çeşit dal oluyor.
Bunu yemek için sabırsızlanıyorum.
Hadi porsiyonlayalım.
Hadi bakalım.
Çapati ile birlikte karnabahar yiyoruz.
Afiyetler olsun.
Perfect.
Eldivenlerin temiz tabii artık. Hadi çık bakalım.
Eldivenlerimi çıkartmama gerek yok.
Udaipur'a veda vakti. Ayrılıyoruz buradan. Önce ben çıkayım, kapıyı kapatayım sonra.
Bye bye.
Buyurun.
Thank you. Hop. Bye bye.
Hop. See you.
Bugün Ahmedabad şehrine gidiyoruz. 260 kilometre yolumuz var. Oh, eldivenler, pantolonlar, her şey tertemiz oldu.
Bakın eldivenime çiçekler yaptım. Birkaç yerinden patlamıştı, ben de böyle süsleyeyim dedim.
Hazırız.
Hem de onardım. Bye bye.
Gidebiliriz. İyi yolculuklar bize. Size de iyi seyirler diliyoruz. Udaipur'dan çıkana kadar biraz zorluk çekeceğiz tabii. Trafik malumunuz, Hindistan trafiği. Ama çıktıktan sonra rahat olmayı umuyorum.
Aa, nereye gittin?
Buradayım.
Udaipur da böyle sanki büyük şehir gibi değil ama büyük bir şehir değil mi?
Evet.
Yani Pushkar gibi küçük görünüyor.
Ama değil. Büyük bir şehir. Oh, amcama bak be.
Geliyorum. Aa,
Motordan çok, kendinden çok motoru yüklemiş.
göremedim ya. Hiçbir şey.
O da nasıl bir cümleyse.
Kendinden <laughs> çok motoru yüklemiş. Tabii kendinden çok yükleyecek. Gördüm şimdi amcayı. Otlarla.
Tuk-tuku geçmen lazım su.
Her gün yeni bir yarışta gibiyiz.
Hindistan bir yarış bizim için.
İneğe çarpma, tuk-tuku geç. İnsan çıkabilir.
İnsanlara dikkat et. Maymun.
Maymun mu?
Maymun da çıkabilir.
Ha, burada maymun yok. Bu şehirde. Trafik soldan falan akmıyor arkadaşlar. Trafik her yerden akıyor.
Her yerden akıyor. Evet, şehir merkezlerinde her yerden akıyor. Gerçi otobanda bile, otobandayız bak. Koca kamyonlar, tırlar falan gidiyor. Bir bakıyorsun karşından araba geliyor. Çok saçma.
Gerçekten çok saçma. O an sinir sistemimiz bozuluyor. İlk zamanlar sinir krizi geçirme derecesine geliyorduk.
Ne yapıyorsun sen? Kornalar, küfürler falan.
<laughs> Küfür kısmını söylemesem de olurdu.
<laughs> Şimdi yapar ya, burası Hindistan. Ne isterse onu yapar.
Evet. Onların ülkesi ya. Biz misafiriz. Kabullendik. Bu arada siz de şöyle etrafa bakın diye kameramızı kapatmak istemiyoruz. Bakın bir sürü turist var.
Bu bölge bayağı turistik. Galiba Rajasthan bölgesinin, eyaletinin son şehrindeyiz Su. Ahmedabad artık başka bir bölge olacak gibi.
Hindistan'da Rajasthan bölgesi en dini bölgeydi bu arada. Biz de artık tapınakları falan gezdik, anladık. Bakın turistler. Turist görünce kendimden hissediyorum, mutlu oluyorum.
Şu an en turistik bölgedeyiz. Ve ana yol buradan gidiyor gördüğünüz gibi. Birazdan sağ tarafımızda kale kalacak. Pardon, saray. Kale değil.
Saray. Sarayın da yanında çok güzel Hindistan cevizleri var. Kıramadım.
İçtik ya, bir daha mı istiyorsun?
Yok ya, şimdi motorla durup Hindistan cevizi içmek istemiyorum. Şu kınadan yaptırmak istiyorum ama bakalım ne zaman yaptıracağım.
Hallederiz. Bir ara hallederiz. Şunlar. Bize satmaya çalıştıkları şeyler her yerde var.
Ne onlar? Resimler mi?
<laughs> Evet.
Evet, her yerde varmış ya. Bizi gelir gelmez çat diye yakaladılar.
Neyse, bilgimiz oldu en azından nasıl yapılır, ne edilir. Hadi amca. Amcam hadi. Hadi. Hero Honda. Vay arkadaş. Wow, ağaca bak ne kadar büyük. Tam bir maymun ağacı. Salınmalık.
<laughs> Maymun ağacı mı?
Evet.
Tarzan'ın ağacı gibi bak, bir sürü sarmaşığı var sanki.
Aynı zamanda maymun ağacı.
Evet. Sen de haklısın.
Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama güneye doğru gittikçe böyle kaos azaldı, insanlar daha bir sakinleşti. Daha bir keyifli olmaya başladı sanki. Ben öyle hissediyorum.
Hava ısındı ve biz alıştık. Bu da olabilir.
Yok ya, böyle bir cıvıl cıvıl, of Hindistan cevizleri.
Oh, gerçekten. Ne güzeller. Biz bu arada Udaipur şehir merkezinden çıktık sanırım. Böylece bir videonun da sonuna geldik.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Yorum yapmayı da unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Sevgiyle kalın.
Bizimle kalın.
Bizimle kalın. Bir sonraki videoya mutlaka gelin. Hop, çukurlardan kaçalım.